Evet, bugün DETKİS tarafından Denizli Design Hub Next Station temasıyla gerçekleşen etkinliğinde Makinist programıyla karşınızdayız. Konuğumuz da e, Miela Kids marka kurucusu Kevser İnci Zor olacak. Kevser Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, siz de DETKİS üyelerinden isimsiniz.
Evet.
Aslında baktığımızda yeni üyesiniz. Bugün de çok önemli bir temayla, Next Station temasıyla gerçekleştirecek konuşmacılardan da birisiniz.
Aynen. Evet.
Tabii ki konuklarımızın, evet, değil mi?
Heyecanım çok o yüzden.
Güzel bir heyecan olsa gerek. Bugün de konuştuğumuz konulardan biri tabii ki Denizli'nin köklü bir geçmişi var, tekstil geçmişi var. Ama bugün baktığımızda tabii ki e, fason üretim hala ilk etapta ve markalaşma konusunu her zaman uzun yıllardan beri konuşuyoruz.
Evet.
Siz de yaptığınız ürünlerde aslında e, üretimden öte bir marka geliştirme konusunda e, yaptığımız sohbette bahsettiniz. Ki bu çok önemli ve sektörde de çok yenisiniz.
Evet.
E, bu anlamda e, sizden alacağımız çok önemli notlar olacaktır.
Aynen.
İsterseniz öncelikle organizasyonla ilgili düşüncenizi alalım.
E, Ben iki yıldır DETKİS üyesiyim. E, Bu da ikinci büyük organizasyonum içinde bulunduğum. E, Gerçekten her yıl daha da iyileştiğini söyleyebilirim. Yani üye olmadan önce de çünkü ziyaretçi olarak bu etkinliklere geliyordum. E, Gözlemliyordum. E, Gerçekten her yıl bir seviye daha yukarı çıktığını görebiliyorum. E, Bu yıl hem organizasyon ekibinde olmak hem de konuşmacılardan biri olmak benim için çok değerli. Aynı zamanda heyecanlı bir şey. Burada olduğum için de çok mutluyum gerçekten.
Ki dediğiniz gibi e, sektör adına bir marka değer oluşturdu DETKİS. Fashion Week'le başlayan, uzanan.
Tabii, evet. Ee, ya evrildi yani.
Evet.
Farklı bir boyuta geçti. Birazcık bunun, e, ya bunu şöyle düşünüyorum. Modernleşti, gençleşti, yeni jenerasyona daha hitap eder hale geldi aslında. E, o yüzden bence güzel. Yani yeni jenerasyonun da dikkatini çekiyor olmak bence çok değerli.
Evet, tabii ki takip edeceğiz konuşmanızı ama e, konuşmanızın e, notlarını bize biraz aktarabilir misiniz?
E, tabii bütün konuşmayı burada yapmayayım <laughs> ama yani ben yaklaşık işte dokuz yıldan fazla oldu aslında tekstile gireli, bir endüstri mühendisiyim.
Kısa süreçte. Tabii ki.
E, ama tekstil geçmişi olmayan birisiyim. Yani gerçekten ailemde ya da eşimle alakalı, yakın akrabalarımda aslında tekstille alakalı bir iş yapan birileri yoktu. Ben sadece bir ihtiyaçtan yola çıktım aslında. Hamile olduğum dönemde kızım için alışveriş yaparken bu yola girdim ama Denizliliyim. Ve Denizli'nin sonuçta bir tekstil şehri olduğunu bildiğim için ben bunu yaparım, bir şekilde bir bağlantı bulurum, bir yerden bir ucundan başlarım düşüncesiyle bu işe girişmiştim. Tabii çok zor oldu. Hani o yaparım dediğim kadar kolay olmadı aslında. Ee, ama o yani yaklaşık işte dediğim gibi dokuz on yıl oldu. <clears throat> Çok şey öğrendim bu yolculukta. Ee, hala zorlandığım noktalar oluyor ama en azından konfeksiyonu biliyorum, kumaşı biliyorum, <laughs> aksesuarı biliyorum. Bu geç, geçtiğim e, süre zarfında bunların hepsini öğrendim. E, ve bu bir mücadele aslında. Çünkü ben markalaşmayı böyle görüyorum.
Kesin.
Ee, e, bir de ben şu avantajım olduğunu düşünüyorum. E, üretici bakış açısıyla marka bakış açısı birbirinden çok farklı şeyler. Yani bir üretim tesisinin içerisinde e, aynı ekiple markalaşmanın da olabileceğine ben çok inanmıyorum. Bunları ayrı ekiplerin yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. İşte ben de o marka tarafından e, baktım bu işe ve işte dediğim gibi yaklaşık on yıldır da bu işi yapmak için gayret ediyorum.
Evet. Hangi süreçlerden geçtiniz? Çünkü dediğiniz gibi e, bu sektörde yetişen, e, bu sektöre adım atmak isteyen birçok genç var. Ve süreç de çok daha farklı işliyor. Şimdi bugün hayatımızda yapay zeka da var.
Tabii.
Pandemiyle birlikte dediğiniz gibi online alışveriş yayıldı.
Ben kullanıyorum. Çok faydalı. <laughs> Evet.
Platformlarla artık e, yani boş bulduğunuz bir anda bile e, alışveriş yapma kararı al- alabiliyorsunuz.
Alabiliyorsunuz. Ya ilginç bir şekilde ben e, İngiltere'de yüksek lisans yapmıştım. O yüksek lisansta da benim tez konum aslında mağazalardan alışverişle online alışverişin karşılaştırılmasıyla ilgiliydi. O zaman girişimci olma niyeti falan yoktu bu arada. Ta o zamanlar bunu araştırdım. İşte online alışveriş, bundan yıllar öncesinden bahsediyorum. iki bin on iki yıl. Yani işte e-ticaret artacak, şöyle olacak, böyle olacak falan. Hani hep kaynaklarda bunu görüyordum pazarlama kitaplarında falan. İlginç geliyordu o zamanlar. Çok daha yeniydi çünkü aslında alışveriş yapmak yani e, online olarak. E, şimdi baktığımızda üzerinden yıllar geçti. E, biz neredeyse her şeyimize, tuvalet kağıdımıza kadar online alıyoruz yani. Özellikle de çalışıyorsanız, işte mesela çalışan bir kadın olarak, bir anne olarak aynı zamanda ben neredeyse fiziki olarak markete ya da manava gidip bir şey almaz oldum artık yani.
Zaman da çok değerli artık değil mi?
E, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Ona zamanımız da ne yazık ki yok.
En değerli şey zaman yani. O yüzden onu böyle hızlı bir şekilde çözebilmek adına her şeyi online'a çevirmiş durumdayız hayatımızda. Biz de zaten hani Miela Kids tarafında asıl e-ticarette güçlüyüz. Evet, e, mağazalaşma tarafı var, işte bayilerimiz var falan ama o bayiler de zaten fiziki satsa da bir yandan online satıyor yine de ürünleri. E, ve online alışverişin de ben hani biteceğini düşünüyorum. Pandemi sonrası zaten bu dehşet bir şekilde arttı aslında. Yani çok net bir şekilde.
Çok tekstil ürünleri dediğimizde mesela fuarlarda biz yurt dışı, yurt dışı fuarları takip ediyoruz. Dediğiniz gibi ürünü görmeniz, dokunmanız gerekiyor. Hele dediğiniz gibi hazır giyim olunca e, denemeniz gerekiyor belki de.
Evet, haklısınız. Özellikle bir de biz şimdi çocuk ürünü satıyoruz. Anneler aslında o kumaşa dokunup bir o hissiyatı görebilmek istiyorlar.
Çünkü çocuklarımız çok değerli.
Evet, haklısınız ama şu var, burada da şöyle bir durum söz konusu. Özellikle pazar yerlerinde satış yapıyorsanız pazar yerlerinde iade ya da değişim olayları çok rahat. Çünkü alıcı her zaman haklı.
Evet.
Ne olursa olsun ürünü çat diye size geri gönderebiliyor. Artık tüketiciler bunun rahatlığına eriştikleri için ne olacak ki? Yani mesela iki beden birden alıyor, olmayanı geri gönderiyor. Ya da ürünü alıyor, beğenmiyor, geri gönderiyor. Kabul etmek zorundasın zaten sen marka olarak.
O yüzden, e, yani özellikle pandemi zamanında biz bunu çok net görmüştük. Bir de şey, hızlı kargo, e, çıktı gündeme. Yani insanlar artık alışveriş yapıyor ve anında ne zaman gönderirsin diyor yani. O kadar hani ve bir sürü kargo firması çıktı biliyorsunuz pandemiyle birlikte yeni yeni şirketler türedi. Bunlar hep bunun getirdiği şeyler aslında. Yani evet, e-ticaret artıştaydı fakat pandemiyle birlikte biz evlerimizden çıkamadık, mağazalara gidemedik, maske taktık vesaire. Bir de bizim müşteri kitlemiz anne, çocuk hasta olabilir, kendi hasta olabilir falan, daha da titizlerdi. O yüzden e-ticarete bence o dönemde iyice yöneldiler yani. Aktif bir şekilde de her şeylerini artık, evet dokunma hissiyat önemli ama ne olacak, kapısına geliyor, dokunuyor, beğenmiyor, geri gönderiyor. Çok basitleşti, pratikleşti yani.
Doğru. Evet. Peki marka yolculuğunuz e, hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Dediğiniz gibi uzun bir süreçte bahsettik ama bir marka değeri oluşturmuşsunuz.
Evet, yani ben ya, e, yani çok şükür, teşekkür ederim. Elbette ki daha yolun başındayız. E, ama e, ben aslında kızıma hamile olduğum dönemde başladım. Yani ben aradığım ürünleri bulamayarak başladım. E, gerçekten aslında marka bir ihtiyaçtan çıktığında bence bir yerlere gelebiliyor diye düşünüyorum. E, ben aynı zamanda doğum yapmıştım, bir bebeğim vardı. Aynı zamanda marka kurmaya çalışıyordum. E, aynı zamanda işte e, doktora öğrencisiydim. Hala bitiremedim doktorayı bu arada. E, ve hepsini bir anda yapmaya çalıştım. Gerçekten zordu.
Bir anne olarak, adayı olarak diyelim, zor.
Evet, evet. Yani önce ya hamileyken ayrı bir zorluk ama o bebek e, dünyaya geldiğinde daha da zorlaşıyormuş her şey ve ilk çocuğumdu zaten, tek çocuğum var.
Zor bir süreç.
E, gerçekten hepsi aynı anda oldu. E, ben hani en başından beri bu işe inanmıştım. Aslında olay bence burada başlıyor yani. E, inanıyorsunuz, cesaret ediyorsunuz ve sabretmek zorundasınız. Sabırla da devam ediyor bu süreklilik bence.
Evet. Ee, Kevser Hanım, çok teşekkürler yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bilgi birikiminizi bizlerle paylaştığınız için çok sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Evet, Makinist programında konuğumuz Miela Kids marka kurucusu Kevser İnci Zor'du. Kendisine çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için. Bizi izlediğiniz için de teşekkürler.